Dayı.
Efendim prenses.
Güneşe gitmesen olur mu?
Hoppa. Nedenmiş o?
Zehra abla. Bugün parka gidiyoruz. Sen de gel lütfen.
Demek parka gidiyorsunuz.
Ayşe, Aslı'yı parka götürelim dedi.
Dayı geliyor musun?
Prensesim bugünlük beni affet. Başka gün birlikte gideriz, olur mu?
Affetmedim işte. Hadi ikiniz aynı anda öpün bakalım. Hadi öpün. Tamam, affettim.
Efendim?
Şirkette misin?
Evet.
Alev orada mı peki?
Şimdi buradaydı. Ne oldu? Niye soruyorsun? Neden sordun? Cevap versene.
Alev evimizi bulmuş. Ya kardeşim arabası bizim mahallede görmüş.
Alev adresi öğrendiyse en kısa sürede oraya gidecektir. Demek onun için bu kadar acele etti.
Anlamadım.
Yok bir şey. Sen neredesin şimdi?
Ayşe ile birlikte parktayım.
Tamam. Hangi parktasınız?
İşte Asya'yı her zaman getirdiği park.
Geliyorum, ayrılmayın oradan.
Aa abi.
Ne haber?
İyi, hayırdır sen şirkette değil miydin?
Yemekli bir toplantı var da Zehra'yı almaya geldim.
Hmm. Bilmem. Yani acaba izin versen mi? Neyse tamam tamam hadi veriyorum. Gidin bari. <laughs> Hoşça kalın. Güle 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 güle.